Ey şerefin ölçüsü, tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar! Ey yüreği avucunda, kefeni sırtında olanlar! Ey eroğlu erler, yiğit oğlu yiğitler! Allah ve Resul'ün övdüğü makama yükselenler! Size binlerce kez selam. Ey toprağın koynuna gülerek girenler, Türk milletinin şan ve şerefine leke sürdürmeyenler! Ey tarihin koynunda Türk milletine beyaz bir sayfa açanlar! Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün on iki Mart iki bin yirmi iki, İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yıl dönümünü kutlamak amacı ile düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal.
Kurtuluş günlerine şairce bir bakıştır. Toplumun yüreğinden inançla haykırıştır. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar. Marşımızı söylerken yücelir tüm yurttaşlar.
Okulumuz müzik öğretmeni Mehmet Ali Kafadar'ın hazırlamış olduğu müzik dinletisine müzik öğretmenleri Anıl Özay, Ömer Tolga Bakırcıoğlu, Umut Şahin eşlik edecek ve okulumuz öğrencilerinden Dilruba Dal ve okul bağlama grubu Yemen Türküsü adlı eseri icra edeceklerdir. Davet ediyorum.
Kışlanın önünde ne bir sesi var, bakın çantasında ateş nesi var, bir çift kundura Burayla bir nefesi var, ah o yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Osman Paşa'nın kolundan beş bin top birden patladı. Osman Paşa'nın kolundan beş bin top birden patladı. İskeleden çıktım, yan basa basa aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kusa kusa. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum. Yedi Yarısına dayanmaz oldum. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarısına dayanmaz oldum.
İçinde değil ama değerli müzik öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Anıl Hocam, Umut Hocam, Tolga Hocam kırmadılar geldiler sağ olsun. Onlar için kuvvetli bir alkış alalım hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Gelin, hava ayaz, yalnız yavruya sar. Hastalanır yavrucak. Bırak şu soymayı, hastalanır yavrucak.
Anam, ne dediğimi kulaklarını işitir mi senin? Cephe hoşunacıkta. Mehmetçik cephede cephane behler, top behler, mermi behler. Ne diyorsun Allah sen? Yunan dayanmış yanı başımızda. Gavur galip gelirse ne sen, ne ben, ne de bebeme acır mı? Duymadım İzmir'de yaptıklarını. Kemal Paşa'nın emri var. Hepimiz düşmanı teyze dövene kadar askeriz. Benim bebem de.
Haklısın güzel yavrum. Yunan mezarımızı boynumuzu çok büktü. Acımadılar ne bebeğe ne yaşlıya. Hep kılıçtan geçirdiler.
Üzülmek yok nenem. Bak Akif ne yazmış? İstiklal Marşımızı yazmış. Şehitlerimiz için, bizler için yazmış da bizlere armağan etmiş.
Akif dediğin de kim ola?
Çanakkale'de olan biteni destanlaştırmış ozanımızdır. Millete umut olmuş.
Marş nedir söyle hele.
Biz bugüne kadar böyle bir şey ne duyduk ne işittik.
Sen de dünyada, beni, dünyada da beni yuh anam. İstiklal Marşı senin şehit olan kuzularınındır. İstiklal Marşı bizim namusumuzdur. Bir parça okuyayım da dinle. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Ahmet'im, kardeşim, yaralısın. Aklına bak. Sen dur hele, biz savaşırız.
Kardeşim, söylediğini kulağın işitir mi? Türk askeri savaştan geri durur mu? Hele ki şehit kanlarıyla yazılmış İstiklal Marşımız varken o dediğin bana yakışır mı?
Yunan galip gelirse Mustafa Kemal'e, Akif'e ben ne derim? Çanakkale'de can veren babama ben ne derim? Yemen'de yitip giden kardeşimin sözüm var. İstiklal Marşımız vatanımızdır.
Doğru dersin kardeşim. Bugün cenk günüdür. Bugün İstiklal Marşımızı okuyacağımız gündür. Bugün Mehmet Akif'in yüzünü acı etme günüdür.
Ahmet, Ahmet'im! Kardeşim! Ahmet'im! Şehit olmuş. Kusurlu. Sen sağ ol.
Üstad, bu soğukta ince bir ceketle Korkarım ki hasta olacaksın. Marş için verilen paranın bir miktarıyla palto alsaydın daha iyi olmaz mıydı?
Suphi Bey, cepheye cephane taşıyan anamın, bacımın sırtında kalın palto var mı? Küçük bebesinin üstünde kundak var mı ki hemen kendime düşeyim?
Haklısın. Allah milletimize zeval vermesin.
O millet ki cephede ülkemizi canı pahasına savunuyor. Marşı para ödül için yazmadı. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Efendiler, bugün Türk milleti olarak bağımsızlık ve özgürlük yolunda büyük bir yol kat etmiş bulunmaktayız. Düşman hem içeride hem dışarıda zehirli bir ok gibi milletin kara bağrına saplanmış bulunmaktadır. Bu zor şartlarda bile her türlü imkansızlıklar İçinde bir güneş doğdu. Millete rehber oldu. Milletimizin acısını ve sevincini dile getirdi. Mehmet Akif'in yazdığı sadece bir şiir değildir. Milletimizin destanıdır. Biz bu savaşı kazanacağız. Düşmanı denize dökeceğiz. Bayrağımızı gök semalarda dalgalandıracağız.
Alkışlar.
Milletimindir ancak.
İstiklal. Hakkıdır hakka tapar milletimin istiklal.